Türk kültürü dendiği vakit kuşkusuz hepimizin aklına çay gelir. En çok tükettiğimiz içeceklerin başında gelir. Sabah, öğlen, akşam hemen hemen her vakitte çay tüketmekteyiz. Masum gibi görünen çayı şekerle tükettiğimiz vakit birçok hastalığa davetiye çıkarıyor istemeden. Türkiye'de yıllık kişi başına yaklaşık 4 kilogram çay tüketilmektedir. Şekerli çay metabolizma hastalıklarına meyil artırmaktadır. Ayrıca diyabet riskiyle beraber kalp damar hastalıkları gelişmesine neden olmaktadır. İyi bir antioksidan olan çayın şekersiz tüketimi vücudumuz için oldukça faydalı. Yemeklerde, yemekten hemen sonra ya da önce koyu bir sohbete eşlik eden ilk içecek olarak akla çay gelmektedir. Dünya Çay Komitesi'nin geçtiğimiz yıllarda yayınladığı rapora göre dünyada yılda kişi başına en çok çay tüketen ülkeler sıralamasında ise Türkiye 3,5 kilogramla ilk sırada yer almaktadır. Çayın vücuda faydaları ve zararları var ancak şekerli çay içmenin zararları çok daha fazla. Şeker kendi başına kalori içeriği yüksek olduğu için çayla birlikte çok yüksek miktarda alındığında belli hastalıkların riskini artırmaktadır. Çayın günde 3-4 fincandan daha fazla içilmemesi önem arz ediyor. Çay tiryakisiyseniz lütfen dikkat. Evet, çayı şekerli içmeyi tercih edenler, bu bölüm sizler için. Şekerli çay diş yapısının bozulmasına yol açar ve orada enfeksiyonların kolayca yerleşmesine sebep olur. Çok tiryaki olan bir çay içicisinin günde en az 10-15 bardak çay içtiğini farz edersek, ortalama bir küp şekerinde 20 kilokaloriye yakın enerji verdiğini düşünürsek, bir çay içicisi sadece şekerle günlük bazal metabolizmasının 1/4'ünü karşılamış olmaktadır. Bu birikim dolayısıyla vücutta ciddi hastalıklara meyil oluşturmaktadır. İnsülin direnci, şekere yatkınlık gelişir. Bununla birlikte diyabet, kalp damar hastalıkları beraberinde gelir. Çay, iyi bir antioksidan, kalp damar hastalıklarının azalmasında etkilidir. Çayın insan vücudu için faydalı bir içecek olduğunu söylemeden geçmemek gerekiyor. Çay bir antioksidandır. Bu özelliği sayesinde özellikle kalp damar hastalıklarının azaltılmasında, kolesterol, trigliserit düşmesinde etkilidir. Damar hastalıkları ve inmenin oluşmasına engel olmaktadır. Çay içmek kansızlığa sebep olur diye bir algı vardır. Çayın içeriğinde tanin maddesinin demir emilimini engellediği bilinmektedir. Çok çay içen kişilerde özellikle çayı yemeklerle, yemekten hemen önce ya da sonra tüketirsek ve bu oran artarsa demir eksikliği meyli de oluşturulabilir.
Peki çayı nasıl tüketmeliyiz? Çok uzun süre demlenmiş çay içilmemeli. Çay çok sıcak da içilmemeli ve mümkünse 70 derecenin altında içilmeli ki gırtlakta tahrişlere ve tümörlere yol açmasın. Çay şekerle birlikte içilmemeli. Çünkü içindeki şeker hem diş hastalıklarına hem de metabolizma hastalıklarına meyil artırmaktadır. Çay demir eksikliği yapabildiğinden, özellikle bitkisel demirin emilimini bozduğundan yemekten önce, hemen sonra ve beraber içilmemeli. Çayı şekerli ve şekersiz olarak tüketmenin arasındaki iki fark çok önemli. Şekerle içtiğimiz vakit çayı vücudun biyolojik yapısını bozmakta ve kilo almasına da yol açmaktadır. Sivilce ile aknenin dahi artmasına yol açmaktadır. Bunun yanı sıra ağızla diş sağlığında diş minesine de zararı dokunmaktadır. Fakat şekersiz çaysa vücudunuzdaki su dengesini dahi sağlamaktadır. Çay şekerle karıştığı vakit diş minesinde yer alan beyaz rengi vermekte olan plakları sarartır. Diş plaklarının artmasına yol açar. Şekersiz çaysa içinde yer alan maddeler sayesinde diş minesindeki florürü korumaktadır. Yemek sonrası tükettiğimiz keyif çayı sindirim olayını kolaylaştırır. Bunun yanı sıra vücutta bulunan zararlı bakterilerin de atılmasına ek olarak yardımcı olur. Evet, şekersiz çay böbreklerde çok büyük yarar sağlamaktadır. Peki nasıl? İçinde bulunmakta olan reofilinle teobromin maddeleri sebebiyle böbrekler daha sağlıklı çalışır. Diyabet yani şeker sorunu yaşayan bireylerin doğal yollarla şeker tüketmemeleri önemli. Tatlandırıcı kullanmakta olan şeker hastalarının da her tatlandırıcı markasını tercih etmemesini emin olup araştırarak güvenli markaları kullanması vücut sağlıkları için önem arz etmektedir. Ki şekersiz olarak tüketmeleri çayı onlar için daha yarar sağlamaktadır. Çayı şekerli içenler birden elbette bırakamaz. Bunu kademe kademe yapabilirsiniz. Peki nasıl yapmamız daha uygundur? Örneğin 3 şekerle mi içiyorsunuz çayı? Bunu bir gün 2,5 şekere indirin, bir gün 2'ye indirin, bir gün 1,5'a indirin ve ta ki şekersiz içene kadar kademe kademe azaltın. Burada sizin dirayetiniz ve kararlarınız çok önemli. Başta şeker azaltmak biraz zor olacak ama buna değdiğini göreceksiniz. Öyle ki bir gün şekersiz içmeye alışınca ya ben bugüne kadar şeker içmişim, çayın gerçek tadını alamamışım diyeceksiniz. Koyu çay içmek ve sürekli içmek kalpte çarpıntıya yol açar. Çok çay ve kahve tüketen kişilerde çarpıntı ortaya çıkabilir. Sizlere tavsiyemiz, çayı içebildiğiniz kadar açık içmeye çalışın. Limonlu çay içmeye çalışın ama Koraspin gibi kan sulandırıcı kullananlar, sağlık sorunu yaşayanlar mutlaka doktoruna danışsın. Fakat normal bireyler çayı limonla tüketirse çarpıntı oluşmamasında büyük faktör olur ve kan sulanarak sağlığınıza da birçok fayda sağlamış olur.
Çayın başka türlü zararları da var. Peki bunlar nelerdir? Baş ağrısı. Aralıklı kafein alımı belirli baş ağrısı tiplerini hafifletmeye yardımcı olabilir. Bununla birlikte kronik olarak kullanıldığında tam tersi etkiler gösterebilir. Nedeni açıklanamayan kronik baş ağrılarında kafein tüketimi göz önünde bulundurulmalı. Bu nedenle çay ya da kahve gibi kafein içeren içecekler bir süre azaltılıp ya da kesilip durumun iyileşip iyileşmediği kontrol edilmesi çok önemli. Artan kaygı, stres ve huzursuzluk ve azalan uyku kalitesi yine çayın verdiği zararlardan biri olabilir. Peki nasıl? Çay yaprakları doğal olarak kafein içerir. Aşırı kafein tüketiminin uykusuzluğa neden olduğu birçok kişi tarafından bilinmektedir. Stres, kaygı ve huzursuzluk duygularının kafeinden kaynaklanabileceği çok az insan tarafından bilinmektedir. 240 ml büyüklüğünde sıvı alan bir fincana konulan çay, demleme yöntemine göre 11 ila 61 mg arasında kafein içermektedir. Siyah çaylar, yeşil ve beyaz çeşitlerinden daha fazla kafein içerir ve çay ne kadar uzun süre demlenirse kafein içeriği de o kadar yüksek olur. Her ne kadar bazı insanlar kafeini diğerlerinden daha duyarlı olsa da çalışmalar günde 200 mg'ın altındaki dozların sayılan bu negatif etkilere neden olmadığını göstermektedir. Özetleyecek olursak, şekersiz çayın faydaları: kanser hücrelerinin oluşmasını önler. Özellikle akciğer, yemek borusu ve bağırsak kanseri riskini azaltır. Su ihtiyacını karşılar. Metabolizmayı hızlandırır. Karındaki şişliği azaltır. İç kanama riskini azaltır. Bağırsakların daha düzenli çalışmasını sağlar. Damar tıkanıklığını ve damar yırtıklarını önlerken damarları da güçlendirir. Dişleri korur. Dişleri güçlendirir. İshale iyi gelir. Böbreklerin daha çok çalışmasını sağlar. Zayıflamaya yardımcı olur. Şeker hastası olma riskini azaltır. Kişilerin ideal kiloda kalmasını sağlar. Şekersiz çay iştah keser. Kabız olma riskini azaltır. Düzenli beslenmeye yardımcı olur. Tansiyon hastası olma riskini azaltır. Kalp hastası olma riskini azaltır. Damar tıkanıklığını önler. İdrar söktürücüdür. Cilt hastalıklarına iyi gelir. Göz hastalıklarına iyi gelir. Zihni açar ve uyku düzeni için yardımcıdır. Videomuzu burada noktalıyoruz. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.